Hangi sözün olsa çekerim. yüz elli bir bin. Evet evet yüz elli bir bin olan hesap benim arkadaşlar. Orada takipçim yüz elli bir bin. Aho ezmerim. Arkadaşlar ben kilo mu almışım, bana mı öyle geliyor? Sizce? Doğru söyleyin ama. Kilo almadım bence ya. Değil mi? Bir de ben arkadaşlar rejim yapmam gerekiyor benim. Sabah öğle akşam yemek yiyorsam sabah ve akşam sadece yemem lazım. Yoksa fiziğim bozulur, kötü olur. Sizce fiziğim güzel mi arkadaşlar? Güzel mi, çirkin mi? Bir alıcı gözüyle bakın bana. Zayıf halim mi daha güzeldi? Şimdiki halim mi? Hı? Doğru söyleyin ama. Bence zayıf halim. Kilo aldığımda her taraf belirginleşti ya. Doğru söyleyin ama. Şimdiki halim mi, zayıf halim mi? Hı? Değil mi? Zayıf halim. Ama işte şimdi zayıflasam da pek bir işe yaramaz ki. Hangi sözün olsa çekerim, ver elinden zehir içerim. Canlar, bin kişi katılabilir mi? Hadi seri bir şekilde, son beş yüz kişi kaldı. Canlarım beş yüz kişinin gelmesi lazım. Bak beş yüz kişi gelmiş, Allah'ınıza kurban. Hadi katılın yayına. Canlarım Allah belamı versin ki Urfa öyle bir sıcak ki Urfa şu an net elli beş derece vardır herhalde. Kaç derece ya? Bu nasıl bir sıcaklık? Evin içi ateş. Bildiğiniz sanki evin içinde ateş yakmışlar. Böyle bir sıcaklık var. Ben öldüm. Bak klima, klimanın karşısında durmuşum. Normalde klimanın karşısında böyle durduğun zaman çok üşümen gerekiyor değil mi? Ama yok, fayda etmiyor. Çok sıcak. Nasıl yapacağız biz ya? Canlarım beş yüz kişi kaldı. Son beş yüz kişi. Diğer uygulamaya bakın bu şekilde arkadaşlar. Instagram yazan kısma bakın. Bir dakika. Ha.